Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. Yakından bakalım ilk önce. İki renk ördüm ben. Şöyle ilk önce pembesini göstermek istiyorum. Yapımı çok kolay ve kullanışlı bir model oldu. Boyut olarak da ideal oldu. Arkasında çevireyim modelimin, bu şekilde gayet düzgün ve güzel duruyor. Yapımı çok kolay ve kullanışlı. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun bir model. Evet, motifleri tek tek kopartmadan çok güzel bir şekilde, muntazam bir şekilde birleştirilmesi yapılıyor. Evet, modelim böyle. Hemen diğer rengini de göstermek istiyorum. Bu da mavi olanı. İki rengi de çok güzel oldu. Her renkten çok yakışacaktır eminim bu model. Evet, modelim böyle. Mavi olanı da bu şekilde. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. yedi numara bir nokta üç milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ numarası önemli değil. Hemen başlayalım. on bir tane zincir yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on da yapabilirsiniz. on bir yapalım biz. on bir tane zincir yaptım. Hemen en alttan buradaki zincirime ilmek kaydırmayla sabitledim. Bir zincir yapıyorum. Şimdi buraya fıstık yapıp kapatalım. Ortası olduğu için dört sefer saralım. Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar bunun üzerine üst üste fıstıklar yapacağız. Ve sayısını söyleyeceğim. İkinciyi de kapattık. Bir zincir yapıyorum. Hemen bu noktaya. Evet, üç tane oldu. Bu şekilde yapmaya devam edelim. Buradaki halkayı da dilimleri yaptıkça dolduracağız. Evet, bu şekilde on tane yapalım. iki, dört, altı, sekiz, on tane üst üste fıstığımız olmalı. Bu şekilde.
Ve şimdi on birinci yapıyorum fakat kapatmıyorum. on birinciyi yaptım, kapatmadım. Hemen ilmek alıp bu noktaya yapıyorum. Yanındaki noktaya tekrar ilmek aldım, bir sonraki noktaya. Ve bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum, bir zincir yapıyorum. Evet, yıldız tekniğiyle devam edelim. Buraya bir tane hemen aşağı yapıyorum ve yandaki noktaya. Bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Yine üçünü bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde üçlü kapatarak devam edelim. Buradaki sıra sonunu birlikte yapalım. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyim. Hemen sıra sonunu birlikte yapalım. Buraya bir tane aşağı yapıyorum. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncü ise halkayı yapacağız. Halkadaki boşluğa yapacağız. Unutmayalım. İkiyi buraya yaptık. Üçüncüyü ise buraya yapıyorum. Dört sefer saralım halkadaki fıstığımızı kapatıyorum. Bu şekilde tamamladık. Buradaki fıstığımızı dört sefer saralım ki ortası daha düzgün dursun. Bir zincirle çeviriyorum. Burada bu noktaya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. İkili kapatarak bir eksiltme yaptık. Şimdi buraya bir tane hemen aşağıya üçlü kapatarak sıramızın sonuna gelelim. Orada tekrar devam edelim. Üçlü kapatıyorum. Evet, üçlü kapatıyoruz ve sıranın sonuna geliyoruz. Evet, üçlü kapatarak devam edelim. Sıranın sonu burası. Gelelim. Evet, üçlü kapatarak sıra sonuna geldim. iki, dört, altı ve üçlü kapatacağız. sekiz olacak. Bunu dokuza tamamlayacağız. Alttaki iki, dört, altı, sekiz, dokuz taneydi. Yine dokuz tane yan yana fıstık sayısı olacak. Yatık fıstık sayısı. Bu şekilde üçlü kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya artırma yapıyorum. Buraya bir tane, son noktaya tekrar yapıyorum. dokuza çıkarmak için ikili Kapatıyorum, bir zincir yapıyorum. Evet, şöyle de tekrar bakalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yan yana fıstık sayısı. Alt sırada da aynıydı. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz tane. Yani iki sıra dokuz tane yan yana fıstık sayısı olması gerekiyor. Yatık fıstık sayısının dokuz olması gerekiyor. Şimdi hemen buraya bir tane yapıyorum. Yine dönüşler ikili kapatılacak. Ve yan tarafı yapıyorum kapatmadan. İkisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar devam ediyorum. Üçlü kapatmaya. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak devam edelim. Sıranın sonu burası. Üçlü kapatarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna gelmek üzereyim. Buraya bir tane yapıyorum. Hemen aşağı yapıyorum. Son nokta buraya yapıyorum. Ve bu şekilde üç tane yine kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar sayalım. iki, dört, altı ve sekiz tane yan yana fıstık sayısının olması gerekiyor bu sırada. Şimdi burada hiç arttırma yapmadan dönüyoruz. Yine eksiltme yapıyoruz. Buraya bir tane kapatmadan yan tarafa. İkili kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane aşağıya ve yan tarafa. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak devam ediyoruz ve sıramızın sonuna geliyoruz. Üçlü kapatarak buraya kadar gelelim. Yan yana yatık fıstık sayısı yedi tane olacak. Buraya bir tane, bu şekilde üçlü kapatıyoruz. Evet, bu şekilde devam edelim üçlü kapat. Evet, sıranın sonuna geldim. Yine bu şekilde üçlü kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Yan yana yatık fıstık sayısı iki, dört, altı ve yedi tane olması gerekiyor. Şimdi bu şekilde desenimiz, kalıbımızın yarısını tamamladık. Şimdi dönelim. iki, üç, dört zincir yapalım. Çeviriyorum. Hemen bir aşağıya ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Örümcek de yapabilirsiniz. iki, üç, dört. Ben zincir yaptım. İlmek kaydırmayla sabitliyorum.
Diğer yarısını öreceğiz şimdi. Hemen bir ileriye ilmek kaydırmayla sabitledim. Şöyle bakalım, bir, iki, üç tane zincir yaparak bu noktaya kadar geldik. üç fıstık zincir yaparak bu noktaya kadar geldim. Geriye kalan bir, iki, üç, dört tanesini öreceğiz. Evet, kalbimizin yarısı tamamlandı motifimizin. Şimdi devam edelim buradan. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Aşağı yapıyorum. Yan tarafa. Evet, üçlü kapatarak devam ediyoruz. Buradaki detayı da unutmayalım. Bir tane yapıp kapattık. Bir tane yapalım. Son bir tanesini de yapalım. Üçlü kapattım. Yan yana yatık fıstık sayısı iki ve dört. Bir zincir yapıyorum, çeviriyorum. Yine burada bir eksiltme yapıyorum. İkili kapatıyorum. Bir zincir, tekrar üçlü kapatmaya devam ediyorum. Evet, yan yana yatık fıstık sayısı bir, iki, üç. Bunu dörde çıkarmamız gerekiyor. İkili kapatarak arttırma yapıyoruz. Bu şekilde ikili kapatıyorum. iki ve dörde çıkardık. Şimdi devam ediyoruz. Buradan bir zincir yapıyorum, çevirdim. Buraya tekrar en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Ve bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir, Aşağıya ve yan tarafa. Üçünü kapatıyorum. Şimdi üçlü kapatarak sıra sonuna geliyoruz. Üçlü kapatıp sıramın sonuna geldim. Bir zincir yapıyorum. Yan yana fıstık sayısı, yatık fıstık sayısı bir, iki, üç ve dört. Şimdi bir zincir yapmıştım. Çeviriyorum. Eksiltme. Buraya bir, yan tarafa. İkisini kapatıyorum. Tekrar üçlü kapatıyorum. Devam ediyorum. Yine üçlü kapatıyorum. Yine üçlü kapatıyorum. Bir zincirle dönüyorum. Yan yana fıstık sayısı, yatık fıstık sayısı bir, iki ve üç. Son sıramızı örüyoruz artık. Buraya bir tane kapatmadan hemen yan tarafa ikili kapatıyorum. Bir zincir, tekrar üçlü kapatmaya devam ediyorum. İki tane üçlü kapatıyoruz ve sonlandıracağız. Motifimiz hazır olacak. Evet, sıra sonuna geldim. Üçlü kapattım. Yan yana fıstık sayısı bir ve iki. Bu şekilde motifimiz hazırlandı. Kalpli motifimiz. Şimdi ipimizi keseceğiz.
üç zincir yapıyorum. Hemen bir aşağıya ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincirle ipimi keseceğim. Bu şekilde motifim hazır. Evet, ipimizi keselim ve hemen birleştirmeye tekrar aynı motifi yaparak birleştirme yapacağız. Böyle tek tek değil de örerek devam edeceğiz. Çok güzel bir model olacak. Bu şekilde kalp desenimiz, motifimiz hazır. Şimdi diğer bölümle devam edelim.